İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
Oh.
Bugün seni iyice yormuşlar anlaşılan.
Birazcık öyle oldu. Ama olsun, böyle böyle alışacağım. Sonuçta ilk defa mutfakta çalışıyorum. Okul kadar rahat olamaz.
Biraz zamanla, sabırla istediğin mevkiye kavuşacaksın. Çabanın boşa çıkmadığını anlayacaksın.
Ben zaten önüme hedefler koydum Şeker teyzem. İlk hedefim kardeşim. Ama kardeşim için de ayakta durmam gerekiyor. İşime gücüme sarılmam gerekiyor, değil mi?
Aferin sana kızım. Seni şimdi daha çok takdir ettim.
Azra'cığım, bizim Ali'yi Meryem hemşireden alıp getirirsen ben de sana madalya takacağım. Ah, gece oldu, çocuk orada kaldı. Getiren de yok.
Tabii ben getiririm. Nerede ev?
Marketi biliyorsun.
Hı hı.
Al marketi arkana. Karşı aradan doğru yukarı çık. Sağdaki tek katlı ev. Bak kime sorsan gösterirler sana.
Tamam, ben hemen geliyorum.
Tetkikler bittikten sonra hastaneye mi yatacağım Feride? Ah sizinkiler her şeyi öğrenecekler.
İçini ferah tut ahiretliyim. Allah'ın izniyle tetkikler temiz çıkacak.
İnşallah.
Ama ne olur Azra'ya bir şey deme. Bunun için de üzülmesin.
Demem demem. Bütün dualarım seninle Feride.
Sağ ol.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben Ali'yi almaya gelmiştim de ninesi merak etti.
Tabii geç oldu, haklısınız. Ya çocuklar yemek yiyordu da siz de geçin buyurun isterseniz, hem Ali de yemeğini bitirmiş olur.
Tamam, olur. Ay çok özür dilerim, pardon. Alo Cansu. Ne haber?
Ee, iyiyim sağ ol. Azra'cığım şey diyecektim. Görüşelim mi konuşuruz diye.
Görüşelim, görüşelim tabii, evdeyim ben, gel. Tamam, görüşürüz.
Tamamdır.
Ablacığım köfte yedim ben.
Afiyet olsun. Hadi gel, ninem merak etmiş. Giy ayakkabılarını.
Hadi gel.
Meryem ablana teşekkür etmeyecek misin?
Teşekkür ederim Meryem abla.
Ay afiyet şeker olsun Ali'ciğim. Yine gel olur mu?
Arkadaşına hoşça kal demeyecek misin peki?
Vedalaşırım da konuşmuyor ki, hep susuyor.
Niye? Küstünüz mü?
Yok yok da azıcık konuşuyor.
E, Size de ayıp oldu, ben getiremedim Ali'yi.
Olur mu öyle şey? Hiç sorun değil.
Allah zahmet oldu buraya.
Hiç sorun değil gerçekten. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi gel bakalım.
Sen niye davet ediyorsun içeriye?
Ay ne olacak, kim ne bilecek?
Her taraf ortalık ilan ya. Bu neyin rahatlığı Meryem? Benim burada aklım çıkıyor. Birisi görecek de ihbar edecek diye.
Hiç öyle deme, çok iyi oldu Mert için. En azından bir yaşıtını gördü, bir oyun oynadı çocuk. Evde sıkıntıdan patlayacaktı vallahi. Hadi gel.
Ya gitme. Bana masal okuyacaksın daha.
Azra ablan okur sana masal. Hadi geç bakayım içeri.
Dursaydın biraz daha.
Gideyim kızım. Arda'yı göreyim, aklım onda. İlgiye ihtiyacı var onun da.
Peki. Şey, Şeker teyze. Bizim oyun ne kadar devam edecek daha?
Sabret ne olur. Bundan sonrası daha kolay olacak senin için. İşinde gücünde olacaksın.
Peki tamam. Zıpla bakalım. Ne yaptın bugün arkadaşınla? Oyun oynadın mı?
Resim bulmaca oynadık ve resim yaptık. Ben onun gibi yapamadım ama. Çünkü o çok güzel yaptı evi.
E sen de bakıp aynısını yapsaydın ya.
Yapamadım ki. Araba yaptım ben. Evin içine sığmaz ki araba. Çünkü evin içine başka bir şeyler de yaptı Mert.
Mert mi arkadaşının adı?
Evet.
Yeter bu kadar gevezelik. Hadi kapat gözlerini uyu.
Uyudu.
İyi bari. Neyse ki sakin bu ara.
Hmm. Bana da bayağı alıştı. Bak o kadın aramadı.
Sen şimdi bu çocuğa bu kadar bağlanıyorsun da ablası Amerika'ya gidince Sumru Hanım alacak çocuğu. O zaman ne yapacaksın?
Yani o zaman Allah kerim.